Tam sayılı kesir, bileşik kesrin bir tam sayı artı bir basit kesir şeklinde gösterimidir. 11 bölü 3 bileşik kesrini dikkate alalım. Tam sayılı kesire çevirmek için 11'i 3'e bölüyoruz. 11'de 3, 3 kere var. 3 kere 3, 9. Kalan 2. İşte tam kısmımız 3. Basit kesrin pay kısmı 2. Payda ise değişmiyor. Yine 3. Artık 11 bölü 3 yerine 3 tam 2 bölü 3 yazabiliriz. Yani 3 artı 2 bölü 3 yazabiliyoruz. İşte tam sayı kısmı bu. Basit kesrimizde 2 bölü 3. Bu pratik olarak arada herhangi bir işaret olmadan şeklinde de yazılır. Bu 3 tam 2 bölü 3 olarak okunur. Bileşik kesri bu şekilde tam sayılı kesre çevirebildiğimiz gibi tersi de mümkün. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirebiliriz. Bakın 3 tam 2 bölü 3, 3 kere 3 9, 2 daha 11, 11 bölü 3 olarak terse de çevirebiliriz. Bir örnek daha verelim. 2 tam 4 bölü 5 tam sayılı kesir elimizde olsun. Bunu bileşik kesire çevirmek istiyorsak 5 ile 2'yi çarpıyoruz 10, 4'ü ekliyoruz 14. Payda zaten değişmiyordu. 14 bölü 5.